Geçtiğimiz günlerde koronavirüs aşısı yaptıran ve bu anlara ilişkin kareleri sosyal medya hesabından paylaşan ünlü sunucu Çağla Şıkel, Covid on dokuz testinin pozitif çıkmasıyla büyük bir şok yaşadı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye V I D E O M U Z U beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Manken ve sunucu Çağla Şıkel, geçtiğimiz günlerde koronavirüs aşısı yaptırmış ve o anlara ilişkin kareleri de, üçüncü faz gönüllüsü olarak CoronaVac aşımı oldum, koronadan korkun, aşıdan değil, notuyla paylaşmıştı. Şıkel'in paylaşımı kısa sürede sosyal medyada gündem olmuş ve ünlü sunucuya, nasıl aşı oldunuz, size ayrımcılık mı yapıldı, şeklinde sorular yöneltilmişti. Konuyla ilgili tartışmalar devam ederken bugün aşı yaptıran Çağla Şıkel'in koronavirüse yakalandığı haberi geldi. on beş gün programa çıkamayacak. Adeta deprem etkisi yaratan bu haber sonrası, Fox T V'de ekrana gelen, Çağla ile Yeni Bir Gün, programının sunuculuğunu üstlenen Şıkel'in ilk etapta on beş gün programa çıkamayacağı öğrenildi. Ünlü sunucuya geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. İnşallah en yakın zamanda iyileşir. Videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.